Merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Bugün sizlerle Slendrina oynuyoruz. Slendrina oynayın demişsiniz. Ve ben de tamam dedim. Bir yerine Slendrina oynayın demişti. Evet, bu videoya korku seansı yapıyoruz. Evet, oyunumuz başta arkadaşlar. Şimdi amacı şu: sekiz notebook defter bulmamız gerek. Defter değil de kitap. Evet, korku oyunu bu da. Korku seansı yapıyoruz. Arkadaşlar bu oyunu ilk yüklediğimde çok korkuyordum. Evet, hala biraz korkuyorum. Nedeni şu, ilk defa Slendrina oynuyorum. Nerede? Neredeydi o? Nerede? Slendrina oyun bug'a girdi. Slendrina yok. Anahtar. Oyunda Slendrina yok. Aha. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bak kaçtı ya. Arkadaşlar hadi bir notebook'u buradan topladık. Bir defteri buradan topladık. Allah! Uzakta. Müzik hala çalıyor. Arkadaşlar ben oyunu easy'de oynuyorum değil mi? Çıkıp duruyor da. Ya yine çıktı. Arkadaşlar bir anda çıkıyor, kalbimi indiriyor bu. Hiç istemiyorum şu kapıyı açmak. Of vallahi istemiyorum ya. Ya ben niye korku oyunu YouTuber'ıyım ya? Ben niye korku oyunu çekiyorum ya? Aptal gibi ben niye korku oyunu çekiyorum? Am ya. Vallahi korku YouTuber'ım, YouTuber'ıyım da bu kadar da korku demedik. Çok korku YouTuber'ıyız. Her videomda odamda yalnız oluyorum. Arkadaşlar hatta kamerayı açayım. Tepkimi görün. Evet. Evet, saçım biraz ıslak. Neyse baş devam ediyoruz. Bir dakika şöyle ters çevirelim. Oyun da dönsün çünkü elimi görmüş oluyorsunuz. Evet. Şu an yüzüm yarım çıkıyor. Çok çirkin ya saçım. Neyse bu videoluk böyle idare edelim. Korku seansı bir de oyun kasmaya başladı. Gidiyoruz.
Slendrina burada yok. Arkadaşlar ben bu oyunu tek oynuyordum, tamam mı? Tamam, hiç korkuyorum ben, oynamıyorum. Sizinle oynuyorum. Hiç korkmuyorum. Şu an üçüncü notebook'u da topladık. <gasps> Ya of, kesin kötü bir şeyler olacak. Al ya. Biliyorum gerçi bu sahneyi. Oo. Orada. Orada. Ciddiyim orada. Oyun kasıyor ya. Şu solda. Nerede? Nerede? Arkadaş Slendrina'yı görmüyorum. Ciddi ciddi. Üçüncü notebook'u da bulduk. Ya ne oluyor? Allah. Şu, şunun en korktuğum şuydu var ya, şu kafadan korkuyordum en çok. Biz korku YouTuber'ıyız yani. Ha tamam, kapıyı kırmışlar. Ok, sıkıntı yok. Bağırdı. Slendrina girdi, bağırdı. Bak kesin jumpscare çıkacak. Ne dedim? Slendrina bağırdıysa bir şey olacak demedim mi? Yüzümü yarım çekiyor şu kamera. Kesin, kesin dedim yani. Ben kesin dedim. Kesin dedim. Şu an şu ben telefon değiştireceğim. Yeni telefon alacağım ya. Kamerayı iyi beni çekemiyor yani. Şu an kameraya bakmıyorum. Şu an kameraya bakıyorum. Bak burada illa kitap olacak. Bak illa olacak. Korktum. Korktum. Aniden çıktı. Bak şurada anahtar olabilir. Yok. Bak illa şurada bir şey olacak. Yok mu? Kitap olsun bari ya. Bari anahtar olsun. Bunu açmak istemiyorum. Aa, dolap. Allah bakma. Arkadaşlar bu oyunda ölme var. Ve şarjımız beşe düştü. İşte hiç kitap bulamadık. Var ya şu arkadan gelen şey anlamadım bakın. Şu yandan Slendrina'nın saçı o. Bu arada söyleyeyim. Slendrina'nın saçı gibi bir şey o. Arkadaşlar kamera beni çirkin gösteriyor. Yani şu an saçım ıslak olduğu için kamerayı en iyisi ben kapatayım. Kamerayı kapa. Hah. Şöyle daha iyi oldu. Hem ben daha iyi odaklanıyorum. En azından bir yüzümü gördünüz. Hatta şöyle bir uzanayım, ben ne yapıyorum? Dik dik duruyorum ya. Neyse.
Slendrina The Crawler'ı bitirmek istiyorum. Ama video aniden kesilebilir. kırk aboneyiz. Çok mutluyum hala. Bak çıktı yine ya. Kalbimi söndürdü. Bak ya. Çıktı yine arkadaşlar bu. Arada kaydı kendiliğinden durduruyor. Şu diğer notebook nerede ya? Bir notebook bulayım, sevineceğim. Ya. Şu kanlı yeri biliyoruz. Bir notebook bulayım. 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 Aha. Aha. Vallahi mutluyum. Aldım. Allah. Ellerim diken diken. Tüylerim diken diken. Dördüncü notebook'u da bulduk. Korkudan hatırlayamadım. Slendrina ya. Granny gibi değil bu. Aniden çıkıyor ya. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar odanın kapısını kapatıp geldim. Of. Yine açıldı bu kapı. Kendiliğinden kapı açıldı. Neyse. Devam. Kapıyı bir daha kapatayım. Bakın sesi duyun. Bak kapatıyorum. Kapattım. Bak müziği veriyor oyun ya. Koşun. Arkadaşlar hazır soru cevaplarınızı e, cevaplayayım. Yaşın kaç? on bir. on ikiye geçeceğim. Bir hafta sonra, hatta bir haftadan az on ikiye geçeceğim. Slendrina oynar mısın demişsiniz. An oynuyorum işte. Oynuyorum. Slendrina oynuyorum. Da ben aynı yerlere gidip duruyorum. Ya inşallah kapalı yol çıkmaz ya. Arkadaşlar devam ediyoruz. Buraya geldik değil mi az önce? Ah notebook. beş. Şu an dört. dört mü? Ay pardon üç. üç tane bulmamız lazım. Aha. Bir tane bir tane daha bulduk ve yine çıktı tipsiz. Arkadaşlar easy'de oynuyoruz yani. Şu an iki notebook'umuz lazım. Arkadaşlar hiç korkmuyorum var ya şu an. Siz varsınız şu an. Hiç korkmuyorum. Oynuyorum. Oyna. Zaten Slendrina o kadar korkunç bir oyun değil ki. Hiç korkmuyorum. <laughs> Ne, az önce korkuyorum dedim şimdi. Ya geldik ya buraya yazdı. Telefonumun şarjı bitmemiş miydi? Niye bu şey yaptı ikinci telefonum? İkinci telefonum çaldı. Eee. Yine buralara geldik. Uf, bir daha daha çok jumpscare'e kaldıramayacağım ya.
İnternet bağlantım kötü ve e, çıkış yok mu buradan? Bura benim az önceki girdiğim yer değil mi? Yok ya, değilmiş. Ya aynı yermiş. Arkadaşlar aptal gibi gidiyor aynı yere ya. Ee, başka çıkış yok mu? Bu oyunu çözemedim. Ayak sesleri duyuyorum şu an. Da telefonumun cızırtısı da olabilir o. Şuradan gitmeyeceğiz. Yok, çıkış yok. Çıkış yok. Çıkış yok. Ben niye böyle bir oyun oynuyorum bilmiyorum ki. Çıkış yok. Arkadaşlar maalesef buralardan aramak zorunda kalacağım. Evet. Çıkış yok be ya. Çıkış yok. Sinir oldum. Ulan inşallah. Yine psikopatlık. Arkadaşlar şu ikinciyi de bulayım var ya, çok mutlu olacağım. Aha vallahi yolumuzu bulduk. Slendrina hiç çıkmadı var ya. Arkadaş of. Korku seansı. Ay bu nasıl korku seansı ya? Önümüzü bile... Ya aynı yere gidiyoruz ya. Galiba son şu ikiyi bulamayacağız. Nerede? Aha orada. Sonunda be Slendrina. Sıkılmaya başlamıştık. Müzik veriyor arkadaşlar ya. Ben videoyu bitireceğim ama bulamıyoruz bulamıyoruz.